O kadar çok amına koyayım Cyberpunk mimi vardı ki. Sevgili Tolucular.
Demek
Oğlum şu çocuğa bir dur deyin lan. Bak siz buna okey olduğunuz için bu çocuk gaza geliyor. Bak şimdi Allah aşkına videoya bak. Bir dakikada kaç tane Cyberpunk mimi çıkacağız? Onu sayıyoruz ya. Bir tık izledim ben bunu, evet. Çok fazla Cyberpunk mimi vardı, evet.
Oma.
1
Bizim adamın adı Mehmet.
2
Hocayı bu akşam bir meczup olarak
Sevgilim affettim. Niye kimse birbirine vurmuyor?
3
Yeni moda bu mu? Sikerim seni.
4
Tolunay burayı Cyberpunk etti koy diye durdum. Ya arkadaşlar bu arada yeni koltuğumu gördünüz mü? Amına koyayım bu kadar güzel ki. Tam götüme layık.
5
Bizim dayıyla bir konuşalım. Hello.
6 7 8.
Adamın adı Mehmet. <laughs> Arkadaşlar salak mısınız? Bu komik bir şey. Ay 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 bu sitedeki kasalar.
Ben Force Drop mimini geçerim. 8'den devam edeceğiz. Kaçta? 0.40'da. 20 saniye daha izleyeceğiz. Durduk yere bana amına koyayım reklam yaptırdım dolu. Sikeceğim ha. 20 saniye daha devam.
Lan ne güzel headshot attım adama. One is 10 HP. Last is full man. Ah vurdun lan.
Cyberpunk değildi, komikti bu.
Full. Kapat. Aa. Arkadaşlar
9. Komik bence diyor. Sikik sen bana neyi kanıtlamaya çalışıyorsun? Neyi kanıt? Oğlum büyük ihtimalle hepinizden önce Tolunay'ı izlemeye başladım ben bu yayınlarda. Tamam 9 tane var. 9 tane var. Devam etmiyorum. Ha, devam edeceğim videoya da saymaya devam etmiyorum. Komik. Komik oğlum, hepinizden önce Tolu izliyordum ben amına koyayım. Komik çocuk eyvallah da buna bir tık söyleyin. Şu mimleri ve aralara koyduğu amına koyayım Mesut Özil danslarını bir tık azaltsın.
sakin olun, ne bağırıyorsunuz? Çiş. Ha bunun içinde çiş var ha bak ha. <laughs> Bunun içinde çiş var dedim, nasıl var dedim de arkadaşlar dur şakanın tabanını hazırlıyorum. Nasıl çiş var dedim de nasıl yok dersen amına koyarım nasıl. 10 numara şaka olur arkadaşlar bence diyebilirsiniz. Ya hadi siktir. Where's the last man? Lan biri geldi lan. Aa. Selamünaleyküm arkadaşlar. Dün yarım kalmıştı bir sevdamız. Bugün
Doğru, tamam buraya kadar izledim. Bu şey bitiyordu.
baştan başladı sevdamız. Kafiye için aynı kelimeyi. Harbiden Cyberpunk gibisin Tolunay ya. Cyberpunk sen Keanu Reeves mısın sen? Onu tam... Ananı sikeyim donma. Ananı sikeyim hayat.
Bir Red Bull aldım geldim.
Ya donma.
Sıkıntı yok.
Evet hocam. Baya çok yazdım hocam, yazma daha bu kadar.
Sıkıntı yok. Bir Red Bull aldım geldim. Sıfır sıkıntı.
Arkadaşlar bu videoda çok fazla Cyberpunk meme göreceksin. Az önce bir tane daha.
Keanu Reeves.
Keanu Reeves. Oğlum mala bak, gelmiş beni öldürüyor. Nerede lan o? Arkadaşlar ufaktan ısınacağız amına koyayım. Ya dur orospu evladı. Orospu çocuk. Yavşağa bak şimdi nasıl avlayacağım, izle. Ananı sik.
Hızlı yapınca harbiden komik oluyor.
Evet arkadaşlar. Amına koyarım lan. Aa Supremum lan ben. Dün çıktı.
Abi nefes alamıyorum.
Size yayınlayamadım.
<laughs> Tolu'nun olayı bu oldu. Harbiden böyle oldu. Ben ama seviyorum ya. Seviyorum.
Bu videonun devamı var ya, orada Supreme'e çıktık. Hoş geldiniz by the way. Hello man. Merhaba. O, arkadaşlar size dedim. Bu orospu evladına demedim. Az siktir git lan.
Bir de güzel de oynamaya başladı. En güzel yanı o.
Tamam ya siktir. Don't push man. Çık ananısını sik. Niye altta battı ki bu oyun? Oyun niye altta battı? Bu ne amına koyayım? Kolla mı oynayacağım gerçekten? Dayı? Dayı silah çek. Amına koyayım, USP ile niye oynuyorsun? USP ile USP'nin sahibi çıkartan bile oynamıyordur.
Hocayı bu akşam bir meczup olarak
Allah'ım inşallah ben ölmem. Ha. Helal helal, güzel güzel, tamam.
Lan.
Bak takım arkadaşım bir mal. Ve seni tutuklayacak. Benim babam bir polis.
Evet öyle.
Böyle bir şey mallar. Aa dayının profil resmine bak. Aa. Allah'ım inşallah balkonda değildir. Balkonda olma ihtimali de büyük. Dayı ölme dayı.
Dayı ne diyorsun amına?
Aa doladık beyler. Onu mu dolandırdım lan? Domalmasaydım o zaman. Nerede bu göt verenler? Diğer göt veren. Aa ananı sikeyim. Aa elle vurdum lan.
Aa birader.
Adamı bak bir şey anlatacağım.
<laughs> Oğlum bu az önceki sahne abiler karını sikiyorlar sahnesi.
Vazgeçtim o.
Şu sahne. Hangi videodan? Bunu Allah aşkına biri bulabilir mi ya?
Adamı bak
Bunu biri bulsun. Sevgili chat. O videoyu bir izleyelim.
bir şey anlatacağım. Vazgeçtim o. Öyle bakarsın öyle mağrur mağrur, bir kere de ver ya götten ne olur. Dayı balkondan gidiyorsun, ben buradan gidiyorum. Canım! Arkadan gelme ihtimali de var by the way ha. Arkadaşlar by the way bu arada demek bu arada sen. <laughs> By the way.
Lan.
Ananı götünden sikeyim mi? T, H, X. Ananı sikeyim, benim oyundan niye hiç sesler gelmiyor? Bu dayı niye oraya? Ne yapıyor amına koyayım o? Dayı bot gibi pustu köşeye. Ay! İyi
Survivor videosu tamam eyvallah. Modlar not aldı. Survivor'ı izleyeceğiz. Sakin. Sakin. Bırakın Tolunay'ı izleyelim şimdi. Amına koyayım hangi video izlesem ötekini istiyorsunuz ya. Aa sinirlendim.
Çok kısa sinirlendim. Geçti ama.
De iyiydi ama çok da diğerini de götten koymuşum ha. Ne yapıyorsun lan? Diğerine götten basıyorum lan. Abi şarkının adı ne abi? Abi şarkının adını söyler misin abi? Abi şarkının adı ne? Man, I'm Keanu Reeves man. Koş koş amına koyduğum koş. Arkadaşlar bu arada bu video sigarayı özendirmemektir. Özenenlerin götünden sikmektedir. Amına at gibi kişilerim tavşan gibi sek. Behind ya %99 şurada. Side side. O zaman gel. Reklam değil mi? Hayır.
Sal bizi be.
Arkadaşlar. Şimdi siz bana mal gözüyle bakıyorsunuz da.
90-2000 arası sensin. 90-98 arası.
Amına koyduğumun çocuğu, shift'in var mı senin acaba? O shift'i götüne sokarım. Çünkü bunu hak et.
Nutuk atıyordu bana babası al.
Oğlum harbiden Taner'e ne oldu lan? Şimdi aklıma geldi ha. Taner gördünüz mü bayağıdır?
Abi en son bir canlı yayın platformunda 10 bin 10 bin bir şey atmadan atmazlarsa 10 gün yayın açmayacağını söyleyip sövüyordu millete.
Bigo. Peki Kıbrıs'ta mıydı bunları yaparken?
Son durum bu. Hiçbir fikrim yok.
Kıbrıs'a benim bildiğim Taner en son Kıbrıs'a yüzdü.
Sonra geri geldi sanırım.
Geldi mi? Tutuklanması lazım.
Tabii sonra bir daha gitti.
Tutuklanmadı mı gelince?
Yarı yolda çevirmişler abi. Yunus polis tarafından.
Yunus polis mi?
Tabii.
Deniz Yunus'u mu?
Fark etmiyor.
Aa, Alp niye yakalamamış diyeceğim. Deniz Yunus.
Ha, o yüzden.
Bakın Alp'in balina şakasına yeni boyut kattım.
Yıllardır küllenmemiş aşkın var ben.
Sarar.
Oğlum niye öteki dans yapmıyor lan?
Hocam. Çok güzel söyledin hocam. Buyur. Ananı sikeyim. Dur amına koy. Ver.
Ben o dansı izlemek istiyorum.
Anti hocam. Kendime diyorum amına.
Hocayı bu akşam bir meczup olarak görüyorum. Hocaya yakıştıram.
Ha? Ha? Tam olarak bu. Olu yap. Yap oğlum şovunu.
Meczup olarak görüyorum. Hocaya yakıştıram.
Hocam buyurun hocam. Bu dans nereye gidiyor? Dans nereye gidiyor? Ebenin amına. <laughs> Bu şakayı birazcık düşündüm arkadaşlar.
İyi şaka.
Aa! Fuck yourself diyor. Fuck yourself diyor arkadaşlar. Eminem misin? Yeter o kadar, hadi dağılın, ben canım sıkıldı. Al al.
<laughs> Evet, Tolunay dozumuzla.